Hollanda'da kar yağışı ve buzlanma nedeniyle sarı kod uyarı yayımlandı. Cumartesi akşamı Hollanda'nın orta ve güney kesimlerinde kar yağışı ve buzlanma riski nedeniyle Hollanda Kraliyet Meteoroloji Enstitüsü, K N M I, sarı kod uyarısı yayımladı. Sürücülerin ve yayaların dikkatli olması gerekiyor. Yetkililer, cumartesi akşamından pazar sabahına kadar kar yağışı ve don nedeniyle yolların kaygan olabileceğini duyurdu. Özellikle orta ve güney bölgelerde kar yağışı beklenirken, bazı bölgelerde yaklaşık bir santimetrelik kar örtüsü oluşabilir. Pazar sabahı sıcaklıkların yükselmesiyle kar eriyecek, ancak donarak yolları kayganlaştırma ihtimali var. Uzmanlar, kar yağışına dair kesin bilgilerin cumartesi sabahı netleşeceğini belirtiyor. Şu anki hava modelleri, büyük nehirlerin güneyinde kar yağışı ihtimalinin belirsiz olduğunu gösteriyor. Özellikle Kuzey Hollanda ve Kuzey eyaletlerinde kar yağışı kesinleşirken bazı bölgelerde üç ile dört santimetrelik kar birikmesi ihtimali bulunuyor. Yetkililer sabah saatlerinde buzlanmaya karşı dikkatli olunması gerektiğini vurguluyor.